Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben bu dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Meltemi istemem. seni parlayacaksa parlasın yıldızlar sana yanmayan yıldızı semalarda istemem bülbüller söyleyecekse seni söylesin senden okumayan bülbül olsa dinlemem Özlemim sen olacaksan Yansın yüreğim Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden Senin aşkının ateşi yaksın Senden başka bir aşkla kül olursa kalbim ben bu kalbi istemem ateşi istemem koru istemem Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun Ben senin çölünü isterim Suyu istemem Sana çıkacaksa durmaz Yürürüm Sonu sen çıkmayan Yönü istemem Yolu istemem Ben Gönüllü bir köleyim Kulağımda küpüm Kalbini fethedecekse Geçerim bin sinayı birden Yoksa neyime? Bu fethi istemem. Mısır'ı istemem. Cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im. Fatih Önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri. Yüzünde bir tebessüm için Yoksa Gül yüzünü güldürmeyen Sultanlığı istemem İstanbul'u istemem Ben bir garip Yunus'um Yazdığım sensin yandığım sen. Senden gayrı bir aşkla ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim. Senden başka efendi istemem sevgili istemem istemem istemem